Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili adayları Doktor Riyad Kırmızıoğlu, Avukat Mevlüt Dudu, Ziraat Mühendisi Sonay Aykut ve Eczacı Dilan Bedir, seçim heyecanını her gün Hatay'ın çeşitli ilçeleri ve mahallelerinde yaşamaya devam ediyor. Yaptıkları seçim bürosu açılışlarında da halkla kucaklaşıyorlar.
Evet, içerideki dostlarımızı
Şehit Pamir Caddesi üzerinde bulunan C H P İskenderun Merkez Seçim Bürosu açılışı, C H P Muğla Milletvekili Profesör Doktor Nurettin Demir, Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, çevre ilçelerin başkanları, muhtarlar ve yüzlerce partilinin katılımıyla gerçekleştirildi. Coşkunun bir an bile dinmediği seçim bürosu açılışında milletvekili adayları halka hitap ettiler, C H P'nin programını anlattılar ve Hatay'da yedi milletvekili hedeflerine dikkat çektiler. Coşkulu konuşmalarla heyecanı artan yüzlerce partili C H P'nin iktidar yürüyüşüne destek verdi.
büromuzun açılışını vekillerimizle beraber yapmak üzere buyurunuz.
Destanını tekrar etmeye geldik. Destanını tekrar etmeye geldik. El ele.
Halkın coşkusuyla konuşmasındaki coşkusu her yeri saran C H P Hatay Milletvekili adayı Doktor Riyad Kırmızıoğlu, Hatay'ın tüm ilçelerinin milletvekili olmak için yola çıktığını belirterek hiç ayrım yapmadan Hatay'ı kucaklarken on beş ilçeye projeleriyle geldiğini söyledi. C H P'nin ekonomik programıyla halka rahat bir nefes aldırmak, refah düzeyini yaşanabilir bir düzeye getirmek için yola çıktıklarını belirten C H P Hatay Milletvekili adayı Doktor Riyad Kırmızıoğlu konuşmasına şöyle devam etti.
Sanmayın unuttuğumu Belen'i, sanmayın Yayladağ Asya'yı. Ben Hatay'ın milletvekili olmaya geliyorum dedim. Kemal Kılıçdaroğlu gel dedi, gel Hatay'a milletvekili olarak gel.
Olmaya geldik. Meydanlarda birlik olmaya geldik.
Egemenliği biz kimseden devralmadık. Bize kimse hükmedemez. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldık biz egemenliğimizi. Egemenlik düşüncemizi. Evet, gerçekten halkın iktidarı olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için, gerçekten Türkiye'nin partisi için her zaman, her yerde alkışlıyor muyuz arkadaşlar?
Meydanlarda birlik olmaya geldik. El ele, kol kola, omuz omuza. El ele, Kol kola, omuz omuza, özgürlük.
Bizler, bizler ekonomik programla geliyoruz. Onlar diyor ki, nereden bulacaksın? Hayır arkadaşlar, gerek yok. Biz çalışacağız, yeni iş üreteceğiz, oradan bulacağız ama, ama, ama bizim verdiğimiz öyle devede kulak. Devede kulak elli yedi nokta iki milyar lira. Bunu biliyor musunuz? Bizim gayri safi milli hasılamızın yüzde iki nokta yedisi sadece. Bunu bizden çok mu görüyorsun? Ey Allahsız! Biz, biz asker çocuğumuzu otuz beş lira maaşa mahkum etmeyeceğiz. Tamı tamamına üç yüz altmış lira vereceğiz her ay. Bizler, bizler aile sigortası dedik, alay ettiler. Ama günü geldi. Ama altı yüz lirayla değil. Karar verdik, arttırıyoruz bunlar çünkü bizi dört yılda daha da fakirleştirdiler. yedi yüz yirmi lira yapacağız. Arkadaşlar, arkadaşlar, ekonomik programımızın dört ayağı var. Dört ayağında bu ülkenin mutluluğu, refahı, aynı zamanda kardeşliği, barışı, huzuru yatmaktadır. Bunu bilin. Bizler sadece ceplerimizde zengin değil, yüreklerimizde zengin olmak için yola çıktık. Hepinizin yüreğinin ne kadar zengin olduğunu görmeyenlere yedi Haziran günü gösterecek misiniz? Halkım, halkım, sizlerin çocuklarına çok eziyet ettiler. Habire duble yollara, okullara, adalet saraylarına, cezaevlerine para yatırdılar. Ama biz kararlıyız. Kazanacağız, iktidar olacağız ve sadece ve sadece bu halkın çocuklarına yatırım yapacağız. Beni biliyorsunuz arkadaşlar, beni biliyorsunuz. İki aydır projelerin diliyle konuşan, on beş ilçe için, bütün ilçelerim için projeler üreten, projeleri hayata geçirmeye söz veren bir arkadaşınızım.
Bana destek olacaksınız. on milletvekilime destek olacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha da çok oy çıkarması için hepiniz çalışacaksınız. Bundan eminim. Söz istemiyorum, iş istiyorum. Çünkü ben söyleyecek sözü, yapacak işi olan bir adamsam, benim halkımın da söyleyecek sözü sandıkta verecek dersi vardır. Buna eminim. Ancak, ancak şunu unutmayalım. Şunu unutmayalım. on iki yıldır bize yaşattıklarını unutmayalım sandıklarda. Sandık günü arkadaşlar, sandık günü. Emin olun bizler, sizler hep beraber sandığımıza sahip çıkacağız ama, ama sabah saat sekizde en güzel giysilerimizle bayrama gider gibi sandıklara doluşacak mıyız arkadaşlar? Oylarımızı atmak için birbirimizi ezecek miyiz? Evet, evet, evet. Sonra evlerimize gideceğiz. Saat üç gibi okul bahçelerine üniversite sınavından çıkan çocuklarımızı bekler gibi, o halkın çocuklarını bekler gibi okullara doluşacağız. Sayanlar da bizden korkacak, asla yanlış yapmayacak.
Uğruna savaş, gözüme düşürme yaş. Anlardık arkadaş, yıktık vallahi.
Halkım, daha konuşacak çok şey var. Bir buçuk ay boyunca konuşacağız. Her yerde dertleşeceğiz. Sandığı aldığımız an bizi çok az göreceksiniz. Sebebini söyleyeyim mi? sekiz Haziran günü hükümetteyiz ve çalışmaya başlayacağız. Kutlamaya değil, çalışmaya başlayacağız. Sizleri yürekten selamlıyorum. Sevgili halk.
C H P Hatay Milletvekili adayı Eczacı Dilan Bedir, İskenderun eski belediye başkanı Doktor Yusuf Civelek'in hiç ayrım yapmadan yaptığı hizmetlerin İskenderun'daki coşkuyu büyüttüğünü söyledi.
Hizmet yaptı, ayırmadı, partili partisiz herkesi kucakladı, herkese aynı samimiyetle, aynı sevgiyle yaklaştı. Bugün onun bu başarısının sonucunu burada görüyorum. Bize inanın sevgili dostlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne inanın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadına, gence, en önemlisi insana verdiği değere inanın. Bize iki bin on dört yılının Mart'ında Hatay'ı kazandırarak çok büyük bir gurur yaşattınız. sekiz Haziran'da Türkiye'yi istiyoruz. El ele vererek, birleşerek, ayrım yapmadan Kimseyi ötekileştirmeden, tek tipleştirmeden özgür, bağımsız Türkiye'yi istiyoruz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sizleri çok seviyorum, çok teşekkür ediyorum.
C H P Hatay Milletvekili adayı Sonay Aykut da konuşmasında birçok kez dile getirdiği başkanlık sistemi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tek adam olmak arzusuna esprili yaklaşımını sürdürdü ve Sayın Cumhurbaşkanımız tek adam olmalıdır. Bunun için dört yüz milletvekilini C H P olarak çıkarıp Cumhurbaşkanını tek başına bırakmamız gerekiyor dedi.
Cumhurbaşkanımızın bizden bir isteği var. Cumhurbaşkanımız tek adam olmak istiyor. Hepimiz onu tek adam bırakmak için elimizden gelen her şeyi yapıp dört yüz milletvekilini biz çıkartacağız. Evet, şu anda sadece İskenderun'daki bu coşku. Bir de Hatay'ı düşünün, korksunlar bizden.
Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha da yaptığı konuşmada C H P'nin iktidar yürüyüşünde birlik ve beraberlik içinde olmanın önemine dikkat çekti ve gün ayrılmak günü değil birleşmek günüdür dedi.
Veysel kardeşim ifade ettiği gibi biz Arsuz, İskenderun birbiriyle entegre olmuş iki ilçedir. Bunları ne siyaseten, ne ticareten, ne de sınır olarak ayırt etmek mümkün değil. Bir olarak mücadele ediyoruz, beraber çalışıyoruz. Daha doğrusu Hatay olarak hep birlikte çalışıyoruz. Türkiye olarak çalışıyoruz. Ve dün sabahleyin Arsuz'da, bugün biraz evvel Antakya'da ve şu anda İskenderun'da iktidar yürüyüşünü başlattık. Evet arkadaşlar, Türkiye genelinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidara doğru gidiyor. Şunu iyi bilin, emin olun, Türkiye'de seçimin psikolojik havası bizden yanadır. Bizden yana esiyor. Hepinizin bildiği gibi bu ülke maalesef iyi yönetilmemektedir. Bu ülke talan ve ayrılıkçı zihniyetle yönetiliyor. İşte bunu bitirmek adına, dur demek adına hepimiz bir araya geleceğiz ve partimizi iktidar yapacağız. Gün birleşme günüdür. Gün ayrılık günü değildir arkadaşlar.
Devrimciler, sosyalistler, sosyal demokratlar, Kemalistler, ulusalcılar, yurtseverler, hepimiz bir arada omuz omuza yan yana mücadele edeceğiz ve şu anda bu ülkenin kötü gidişatına dur deyip sekiz Haziran'da iktidar olacağız.
C H P Muğla Milletvekili Profesör Doktor Nurettin Demir de yaptığı konuşmada Hatay'daki coşkuyu en az yedi milletvekili olarak gördüğünü belirterek C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını halka iletti.
Kemal Kılıçdaroğlu'na Hatay'a gidiyorum dedim. Hataylılara, İskenderunlulara selam söyle dedi. Selamları var. Üzerinde kalmasın sevgili dostlar.
C H P Hatay Milletvekili Avukat Mevlüt Dudu da yaptığı konuşmada geçtiğimiz günlerde Kutlu Doğum Haftası etkinliklerinde ÖSO bayraklarının dağıtılması provokasyonuna sert tepki gösterdi ve Türkiye'de ve dünyada herkesin C H P'nin Suriye politikasını çok iyi bildiğine dikkat çekti. Türkiye'de bir milyon yedi yüz bin taşeron işçisi olduğunu hatırlatan Avukat Mevlüt Dudu, C H P iktidarında kamuda taşeron işçi sisteminin kaldırılacağını ifade ederken asgari ücretten vergiyi kaldırarak da aylık bin beş yüz T L olmasını sağlayacaklarına vurgu yaptı.
Değerli arkadaşlarım, dört yıl önce gerçekten çok büyük bir yolculuğa çıktık. Bu bir iktidar yolculuğu. Ve bugün yolculuğun artık finişine, sonuna gelmek üzereyiz. Yolculuk yedi Haziran'da noktalanacak ve hedefimize yedi Haziran'da ulaşacağız. Bu yolculuk bir iktidar yolculuğudur. Bu yolculuk Türkiye'yi yaşanacak bir ülke yapma yolculuğudur. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle temel hedefimiz Türkiye'de yoksulluğu ortadan kaldırmak. Aile sigortası iki bin birde de bizim sözümüzdü bu halka, bizim projemizdi. Şimdi daha da geliştirdik. Miktarını da arttırdık. altı yüz liradan yedi yüz yirmi liraya çıkardık. yedi Haziran'dan sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu ülkede gelir girmeyen her eve ayda en az yedi yüz yirmi lira girecek.